Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan Champz projesinden bahsetmek istiyorum ve sizler için sizlerle birlikte bir yeni hesap açacağım arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar Champz projesi ücretsiz bir şekilde oynanabiliyor. Zaten önceki bir videomuz vardı. Tüm detaylar önceki videomda da var. Oradan da bakabilirsiniz ama bu videoya özel yeni bir etkinlik var. Ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Champz'da arkadaşlar e, oyunu oynayabiliyorsunuz. Zaten önceki videoda her şeyi anlattım. Bunları anlatacağım aynı zamanda. Ama bizim community'ye özel arkadaşlar beş tane İlk beş bulan kişi, e, şunları bulanlar arkadaşlar, hemen söyleyeyim sizlere. E, Leprechaun'u veya arkadaşlar Mycelium'u e, bulan ilk beş kişiye arkadaşlar sıfır nokta sıfır bir Ethereum verecekler. E, onu söyleyeyim arkadaşlar. İlk bulanlara toplamda sıfır nokta sıfır beş Ethereum dağıtacaklar. Onu söyleyeyim sizlere. Tahmin değeri de ne kadar yapıyor bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hemen CoinMarketCap'e girip Ethereum. Bunu nasıl kazanacağınızı şimdi söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Nasıl elde edebileceğinizi de söyleyeceğim. Hemen buraya CoinMarketCap'e Ethereum yazıyoruz. Ethereum yazdıktan sonra arkadaşlar toplamda sıfır nokta sıfır beş Ethereum veriyor. yüz yirmi sekiz dolar veriyorlar ve toplamda bir kişi başı da sıfır nokta sıfır yirmi beş dolar kazanabileceksiniz arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar? Öncelikle ücretsiz bir şekilde hesap oluşturabileceksiniz. Hesap oluşturduktan sonra arkadaşlar burada altı tane free to play için ücretsiz karakter alabileceksiniz. Random class deyip buradan random class'lar alabilir veya işte oynamak istediğiniz class'ı seçebileceksiniz arkadaşlar. Sonra bu class'larla char'larınıza tıklayarak arkadaşlar burada bunları Explorer'a ve Fighting'e göndereceksiniz. Explorer ve Fighting'e gönderdiğinizde kazandığınızda size itemler atıyor. Ve bu arkadaşlar iki item, e, Leprechaun'u ve aynı zamanda Mycelium'u da çıkartabiliyorsunuz. Bunları da çıkartırsanız arkadaşlar ekstra olarak sıfır, e, ticket açacaksınız Discord'larına gidip ben B B Crypto'dan geldim ve şunları çıkardım arkadaşlar ve şöyle, e, sıfır nokta sıfır bir Ethereum, can I get sıfır nokta sıfır bir Ethereum alabilir miyim diyeceksiniz arkadaşlar. Ve, e, onlar ilk beş kişiye bu ödülü verecekler arkadaşlar. Bunları çıkarmaya çalışabilirsiniz. E, yani çok fazla oynayan yok, o yüzden güzel bir şekilde çıkartabilirsiniz. Oyunda arkadaşlar normalde, e, güzel dağıtımlar yapıyor. Nasıl toplamda dağıttıkları şeylerden sizlere hemen bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bunu şöyle göstereyim sizlere. Hemen kopyalıyorum. Farklı kaydedip, e, göstereceğim sizlere masaüstü kısmından. Masaüstü kısmına girdim arkadaşlar. Burada baktığınız zaman masaüstü kısmından hemen arkadaşlar oyun dört yüz otuz iki gündür açık. E, toplamda arkadaşlar daily active user son yedi günde avarajları üç yüz elli bir. Toplamda yüz kırk yedi tane Ethereum dağıtmışlar. Toplam arkadaşlar Ethereum holderlarına beş nokta sekiz tane ve N F T'leri arkadaşlar sold out olmuş. Bunlardan bahsetmişler. Şimdi oyunda nasıl gelir elde edebiliyoruz onlardan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar Explorer ve Fighting atarak buralarda fightlayarak arkadaşlar buradan item düşürüp bunları marketplace'te itemleri giyip daha da yüksek seviyeli canavarları keserek güzel itemler düşürüp bunları satabiliyoruz. Ve sattığımız arkadaşlar materyallerle burada aynı zamanda P V P modu da oynayabiliyoruz. Burada modlar var arkadaşlar. Aynı zamanda sattığımız materyallerle arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Burada arkadaşlar burada marketplace üzerinden satabiliyoruz.
Ve burada arkadaşlar hem Spores kazanabiliyoruz hem de Truffles kazanabiliyoruz. Şimdi Truffles'ların Ethereum de-, çapında değeri var arkadaşlar. on bin Truffles sıfır nokta sıfır sıfır bir Ethereum ve kazanması gayet kolay. Yani on bin Truffles'ınız varsa iki nokta elli altı dolar alıyorsunuz arkadaşlar diyebilirim sizlere. Ben zaten görev yaptıkça kolayca veriyor ve arkadaşlar şöyle diyeyim. altı tane free to play karakteriniz olduğu için bunları oynayabiliyorsunuz. İsterseniz N F T koleksiyonları da var. Bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar şimdi Truffles'ların bir Ethereum değeri olduğunu söylemiştim. Bir de burada Spores denilen şeyler var. Bu Spores'lar ne işe yarıyor arkadaşlar? Spores'ları da arkadaşlar bu kısımdan geliyorsunuz. Bu kısımdan burnlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Günlük kazandığınız Spores'ları burada burnlayıp sıralamaya giriyorsunuz. Her gün istatistikleri burada var. Günlük Spores'ta nasıl kazanacağınızı söyleyeceğim. Burada bakın dört yüz kırk üç gün boyunca verdikleri Spores'ları göstermiş. Günlük ve ilk yüze giriyorsunuz arkadaşlar. İlk yüze girenlere de ödül var. İlk yüze girenlerden arkadaşlar ilk iki kişiye, iki kişiden birine rastgele olarak arkadaşlar ne veriyorlar hemen söyleyeyim. Ben bunları yana kaydettim, o yüzden yandan bakıyorum kolay olsun diye. Ee, burada baktığımız zaman arkadaşlar öncelikle top ikiden bir kişiye direkt arkadaşlar elli bin Truffles veriyorlar. elli bir Truffles da bunun beş katı arkadaşlar, yani sıfır nokta sıfır sıfır beş direkt, e, on iki dolar alabiliyorsunuz. İlk ikiden biri rastgele random olarak çekilişte kazanıyor. İlk on kişiden arkadaşlar, e, bu arada, e, bir package pack alıyorlar bir de. Pack'ten de güzel itemler çıkartabiliyorlar. Top ondaki arkadaşlar insanlara da, e, bir kişiye toplamda yine, e, top ondan bir kişiye yine bir tane de arkadaşlar, yani dokuz kişi arasından bir kişiye de yine elli bin Truffles. Sonra arkadaşlar top yüzde de elli tane yakmalık kutu veriyor. Mesela şöyle göstereyim. Top yüze çekişi. Mesela bakın gördüğünüz gibi elli bin Truffle'ı birinci almış. Şansı ilk ikiden biri alıyordu. E, altıncı da elli bin Truffles gelmiş. Diğerlerine de chest veriyorlar. Gördüğünüz gibi ilk yüz kişiye de elli tane arkadaşlar. Bir bazılarına yakmalık kutu, bazılarına chest rastgele olarak dağıtılıyor gördüğünüz üzere. Tamamen şans arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu ilk, e, e, kazananlar arasında baktığımızda iki yüz yirmi üçüncü de. Yani bunu nasıl kazanabiliyorsunuz? bin spor'dan, spordan fazla spor yakmanız gerekiyor. Yani mesela günlük, e, bin spordan fazla yakanlar arkadaşlar çekilişe giriyor. Buradan burnlayabiliyorsunuz. Bunu nasıl elde ediyorsunuz arkadaşlar? Şöyle. Daily loginleri var arkadaşlar. Öncelikle daily login claim diyorsunuz. Size bunlardan veriyor arkadaşlar içinden. Hemen bir açalım göstereyim sizlere. Inventory'mize geldi. Inventory'mize girdik. Bunu açtık arkadaşlar. Bunu satabiliyorsunuz ama satmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar bakın bize ne çıktı esans? Neler çıkabiliyordu? üç x common item, iki x uncommon item çıkıyordu. beş x common kost-, e, kostüm çıkabiliyor. bin ile üç bin arası sports çıkabiliyor. yüzde iki ihtimalle magic item. yüzde bir ihtimalle yirmi bin sports çıkartabiliyorsunuz her gün.
Bunu arkadaşlar multi de yapabilirsiniz. Hem de kazanma ihtimaliniz daha yüksek olur. Ben de her gün aktif oynamaya çalışacağım. Sonrasında arkadaşlar burada görevler var. üç tane P V P fights var. Defeat altı mantis öldür var. Ve Explorer yüz time var. Bunlarda da arkadaşlar bizlere ödüller veriyor. Bu ödülleri de alarak günlük ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi bir tane de sizlere fight örneği göstereceğim ve aktif olarak, e, artık ben de oyunu oynayacağım zaten projeyi, onu söyleyeyim sizlere. Hemen fight örneğinde buradan girelim. Karakter diyelim. Burada bir aynı zamanda squad vesaire de oluşturabiliyorsunuz. İnvanterimiz de burada. Bakın bize dolu item vermiş. Bunları da charlarımıza, uygun charlarımıza takabiliyoruz. Jester, Lumberjack, Hunter gibi charlar var. Mesela Fight bir X P A P götürüyor. A P enerji. Explorer iki gözüküyor. Mesela Fight dedik bununla. Girdik fight'e. Fight dedik arkadaşlar. Şimdi saldırı tiplerini seçeceğiz. Saldırı tiplerini hemen saldırıyoruz. Evet, sersemlettim onu. Şimdi sersemlettikten sonra arkadaşlar saldırmaya devam ediyorum. üç nokta dokuz vurdum. Güzel. Bunu rahat yeneceğiz gibi. Ve charlarımız arkadaşlar yendikçe level atlıyor. Yendikçe level atlıyor ve gelişmeye devam ediyor. Gördüğünüz üzere. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi on sekiz spor aldık mesela. X P aldık ve H P aldık. Gittikçe daha iyi canavarlarla daha iyi ödüller alabiliyorsun. Mesela on sekiz spor oldu gördüğünüz gibi. Mesela char'da direkt görev yaptık zaten iki bin dört yüz spor buradan geldi. Direkt bunları yatarak, yakarak kutu alabilirim. Günlük yakımlar yapabiliyorsunuz böyle arkadaşlar gördüğünüz üzere. Oyun aslında oynadıkça güzel kazançlar vaat ediyor bizlere. Devam ediyoruz oynamaya. Hemen vurdum yine. Bu okçu iyi vuruyormuş ha. Normalde böyle altı vurdu bana. Oha. Bir sersemletme deneyeyim. Sersemlettim evet. Sersemlettim iki roundluk. Hemen bir daha saldıracağım. Bazen mis atabiliyoruz. Hemen böyle gördüm, mis attık, çok kötü. Bir daha sersemletebilir miyim acaba? Sersemleme geçti. Ee, evet <laughs> sersemlettim. Çok iyi yapı sersemletme. Bu bak gibi bir şey herhalde. Sürekli dövebiliyorum bunu ama tabii ki de çok güçlü canavarlar da var, onu söyleyeyim sizlere. Hani bazı canavarları yenemiyorum. Ee, sersemletme hakkımız kalmadı, eyvah. beş vurduk. Güzel vurduk. Bir daha vurursak öldürürüz. Da yedi vurdu. Umarım öldürürüm. Evet, öldürdük arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada baktığımız zaman o öldü. Ve karakterimiz de bu arada sporla canlandı. on sekiz sporda buradan hediye aldık. Gördüğünüz gibi spor sayımız artıyor arkadaşlar. Aynı zamanda Explorer var. Explorer biraz daha zor. Burada arkadaşlar istersek, e, karakterimizi iki sports'ta, e, can, canını doldurabiliyor ve fight'lara devam ediyoruz. Bu fight'ları kazandığımızda dediğim gibi bu iki materyalden bulursanız direkt ticket açın Discord'larına gidip buradan deyin şunu kazanacağız. Direkt hani bize bunu verecektiniz vesaire, gidin yazın. Çok rahat bir şekilde arkadaşlar bu sefer ne yapabilirsiniz? Siz de sıfır nokta sıfır bir Ethereum ödülünüzü direkt alabilirsiniz. Oyunda çekimler falan menülerinden bahsedeceğim şimdi. Bu karıncayı da yendik. Belki bana videoda bir tane atar ve ben de bir tane alırım gibi düşünüyorum hemen. Burada gör-, damage olarak öldürdük gördüğünüz üzere arkadaşlar ve killimizi aldık, mevcut killimizi ve bize esans attı. Mesela böyle itemler atıyor. iki spor ve bir tane, e, kostüm bunu attı. Bu itemleri de satabiliyor veya giyebiliyor, geliştirebiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi baktığımız zaman oyundaki diğer bölümlere, burada menü ana sayfa, burada lider var, P V P'de, Mist'te, guild'ler var, donations kısmı ve burns kısmı lider var. Burada günleri görebiliyoruz. Sonra bu kısma girdiğimizde arkadaşlar itemleri forage'leyebiliyoruz. Mesela bunları iki tane uncommon bir rare ask yapabiliyoruz. Burada arkadaşlar hemen rare ask elde ettim gibi item birleştirerek güçlü itemler elde edebiliyoruz. Mesela burada da var aynı şey itemler. Burada bilgide görev yapabiliyoruz. Burada baktığımızda marketplace'te satabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın Rare Axe'ı artı üç atak veren on beş bin mesela e, truffle'a koymuş gibi düşünebilirsiniz. Burada satabiliyorsunuz. Oyuncular arası arkadaşlar istek yollayabiliyorsunuz. Bir guild de açmaya çalışacağım. Ve burada arkadaşlar guildleri de görebiliyorsunuz. Toplulukları görebiliyorsunuz. Burada baktığımız zaman claim edebiliyoruz. Kazandığımız Ethereum'ları, truffle'larımızı Ethereum'a buradan çevirebiliyoruz. Şuradan baktığınız zaman truffle'ları Ethereum'a swap yapabiliyoruz. Sporları da buradan yakabiliyoruz. Burada e, mesaj geçmişi var gibi düşünebilirsiniz. Burada güncellemeleri paylaşıyorlar. Burada da ayarlar kısmı var. Charlarınızı görebiliyorsunuz dostlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp video like, yorum atıp etkinliklere katılabilirsiniz. Tüm linkleri aşağı koyacağım. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.